Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, A'raf suresi 148. ayet-i kerimede vettehaze kavmu Musa min ba'dihi min huliyihim iclen ceseden lehu huvar. Elem yerav ennehu la yukellimuhum ve la yehdihim sebila. İttehazuhu ve kanu zalimin. Evet, bu ayet-i kerimenin mealinde Rabbimiz Musa'nın arkasından kavmi tutmuş süs takılarından böğüren bir buzağıyı heykel edinmişlerdi. O buzağının kendilerine bir söz söylemediğini, yani karşılıklı konuşup anlaşılamadığını ve bir yol gösteremediğini görmemişler miydi? Yani kendilerinden her yönüyle aşağı olan. Fakat yine de onu Tanrı edindiler, ilah edindiler ve zalimlerden oldular. Evet, yani insan en azından şunu düşünür. Ya bu hayvan benden aşağı mı üstün mü? Elbette ki yani üstte olanı, üstün olana saygı ve hürmet gösterilir. Yani sen tut kendinden kat kat aşağı olan, bir yandan ot yiyip öbür taraftan gübre üreten bir varlığı ilah edin, ona tap. Evet, bu ayetin izahına bakacak olursak, Musa'nın kavmi onu Tur'a gidişinden sonra böyle yapmıştı. Mısır'dan çıkmaya niyetlendiklerinde Kıptilerden bazı zinet eşyalarını ödünç almışlardı Mısırların yerlilerinden. Ayette bu zinet eşyalarının İsrailoğullarına nispet edilmesi onların ellerinde olmasından veya Kıptilerin helakinden sonra bunlara sahip olmalarından kaynaklanmaktadır. Bu süs eşyalarıyla ruhsuz bir ceset şeklinde buzağı heykeli yaptılar. Rivayete göre Samiri bu heykeli yaptığında Cebrail'in atının izi olan topraktan onun ağzına bıraktı. O da canlı bir hale geldi. Denildi ki Samiri özel bir sanatla bunu gerçekleştirdi. Rüzgar içine giriyor ve ses veriyordu. Ortada şüphesiz bir ustalık var. Yani Samiri bir de rüzgarın estiği yöne göre arkadan rüzgar esiyor, bir ustalıkla ağzından bir ses, böğüren bir ses çıkması neticesinde Samiri ustalığıyla ona taptırıyordu. O rivayette var. Hatta Cebrail'in atının sağ ayağının bastığı yerden, ki Cebrail'in bir adı ruhtur. Yani onda o ruh olmuş olması, o güç ve kuvvetinden dolayı onun o toprağını alaraktan ustalığını da onun üzerine ekleyerekten böylece o Samiri yapmış olduğu o puta o insanları çok rahatlıkla taptırabiliyor. Evet, yapan aslında Samiri iken bu hepsine nispet ediliyor. Çünkü onlar bunu zaten kendileri arzu ediyor. Çünkü razılar.
Buradaki bundan muradın da yine onların ilah edinmiş olması, onu istemiş olmalarından kaynaklanıyor. O buzağı kendilerine söz söylemiyor, iki özelliği, bir de yol göstermiyor. Yani rehberlik yapmıyor. Onların böylece sapıklıkta, dalalette aşırılığı ve düşüncesizlikleri ve tefekkürü büsbütün bıraktıklarına başlarına adeta tokmakla vururcasına Cenab-ı Hak hatırlatmış oluyor. Yani buzağı heykelini ilah edindikleri zaman onun konuşmaya ve kendilerine yol göstermeye gücü olmadığını görmediler mi? Onu varlıkların, kuvvetlerin kaderini yaratıcısı mı zannettiler? Böylece ne yaptılar? İlah edinmekle kendi kendilerine zulmettiler ve ebedi ahiretin, cennetin nimetlerinden kendilerini, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine verecekleri nimetten kendilerini mahrum ettiler. Onlar eşyayı mahallinde kullanmayarak ne yaptılar? Zalim oldular. Oysa o kendilerine buzağı hizmet için verilmişti. Yani o inekler kendilerine buzağılar insana hizmet etmek için ya tarlasını sürecek o zamanki imkanı itibarıyla ya da onun etinden, sütünden, derisinden istifade etmiş olacak. Buzağı ilah edinmek ilk defa onların yapmış olduğu bir zulüm değildi. Çünkü onlar bir şehirde de onu görmüşlerdi. Kendilerinden önce de böyle yapanlar vardı. Onlar ona imtisalen ya Musa, ki önceki ayette onu söylemiştik, bize de bunun gibi bir ilah yapsana demişlerdi. Bugün Hindistan'da hakikaten onların onun önünde eğilmiş olmaları, Cumhurbaşkanı'na yapılan hakaretle eş tutulmuş olmaları hakikaten o kavmin düşünmeyen bir kavim olduğunu da göstermiş oluyor. Şimdi ele almış olacağımız bu 148 ile 153. ayetler Hz. Musa'nın ve kavminin durumundan bahsetmiş oluyor. Burada Hz. Musa'nın bir başka kıssası da anlatılıyor. Bu kıssanın daha ayrıntılarını Taha suresinde 80 ile 98. ayette inşallah göreceğiz. Buzağının bu nitelikleri aslında insanların Allah'ın aslarından edindikleri sözde ilahların nitelikleridir. Rabbimiz pek çok ayette tekrarlayarak bu nitelikleri insanlara iyice tanıtmış ve bu nitelikteki şeylerin ilah edinmemesini öğütlemiştir. Hatta öncekinde de ifade etmiştik. Hakikaten Kur'an-ı Kerim'de en çok kıssası zikredilen Musa Aleyhisselam. İşte bununla alakalı Yunus 18-106, Meryem 42, Enbiya 66, Maide 76, Ra'd 16, Şuara 73, Furkan 3 ve 55, Hac 12 ve Bakara 102. ayet-i kerimelerde bununla alakalı bilgiye orada ulaşabiliriz. Evet, burada bir sanat olayı var. Yani evet, Samiri'nin bir ustalığı var, bir sanat yapmış olması var. Şimdi burada bu ayette sanat dalları mesela açıklanıyor.
Diyelim ki bir ustalık yani. Aslında as sanat, sana'a kökünden gelmiş oluyor. Burada bir ustalık. Mesela bununla ilgili olarak cennetin yapraklarından toplayıp örtmeye başladılar. Ayetiyle mesela terziliğe. Hz. Nuh peygamberin bizim nezaretimiz altında ve vahyimiz ile gemiyi yap ayeti marangoz ve gemiciliğe. Yine sağlam olarak eğirdiği ipi tekrar bozan kadın gibi olmayın ayetiyle iplikçiliğe ve iplik sanayine. Yani Kur'an'daki ayetler belli sanayide de işaret etmiş olmakta. Yine Allah'tan başka dost edinenlerin mesele kendisine ev yapan örümceğin hali gibidir. Ayeti ise dokumacılığa ve tekstile. Ekmekte olduğunuz şeyi görmez misiniz? Ayeti ziraatçılığa. Kimisi bina ustası, kimisi de dalgıç olan şeytanları da onun emrine bağlı kıldık Süleyman'a. Bu ayette dalgıçlığa ve su altı araştırmacılığına. Burada olduğu gibi Musa'nın Tur'a gitmesinden sonra kavmi yanlarındaki altın ve gümüşten bir buzağı yaptılar. Bu ayette kuyumculuğa işaret etmekte. Yine harp için gücünüzün yettiği kadar kuvvet hazırlayın ayeti harp sanayine. Ayrıyeten El-Mursi o billurdan yapılmış şeffaf bir saraydır ayeti camcılığa. Ey Haman, çamur üstüne ateş yak ve bana bir kule yap ayeti de çömlekçilik ve seramikçiliğe. Ben de kendimi başıma ekmek götürüyor, ondan kuşlar yiyor gördüm. Hazreti Yusuf peygambere hapishanedeki zindandaki o iki tane kralı zehirlemeye çalışan kişiden böylece o kişinin durumu, ekmekçinin durumu, bu da fırıncılığa. Allah'ın boyası ayeti de boyacılığa işaret etmiş olmakta. Kur'an'da da böylece bu sanatlara da bir işaret olduğuna böylece bir kıstas, bir kıyas olayını göstermiş olmaktadır. Yani insanlar bu manada kendileri için bazı şeyleri ortaya alabilirler. Ayette huliyyihim ifadesi haleye kökünden. Yani tıpkı gibi zinet eşyasından yapılmış böğürme sesi verebilen bir buzağı şeklinde. Yani orada ince ve kalın ipekten yeşil elbiseler giyerek, huliyyihim o elbiseleri giyerek tıpkı onun gibi ifadesiyle ipekten, yeşil ipekten ve atlastan elbiseler giyme huliyyi elbise giyme. Bu da Kur'an'da 4 yerde de geçmiş olmaktadır. Evet, orada yine huvar ifadesi geçmişti. Tahliline bakacak olursak, huvar böğürme sesi verebilen bir buzağıya, sığırın kendine mahsus olarak çıkardığı sese, bazen istiare yoluyla devenin sesi, kimi zaman koyun, geyik ve ok sesi içinde bu ifade kullanılırmış. Yumuşak yer, arazi anlamına da geliyor. Zayıf, çatlak, kırık yeri olan mızrak anlamına gelir ise dışkının aktığı kanalın adına da veriliyor. Yani kısacası hayvanların sesine bu huvar ifadesi verilmiş olmaktadır.
Evet, yine Samiri ile ilgili olaraktan rivayet olunduğu üzere Hz. Musa Samiri'yi öldürmek istiyor. Allah Teala da Musa Aleyhisselam'a vahyediyor, Samiri'yi öldürme. Çünkü o cömert bir insan. Hakikaten bunu birçok insanda da, hatta Firavun'da da olduğu ifade edilir. Lakin onu yanından çıkar diyor. Yani onun o cömertliği öldürülmesine bir derece mani olmuş oluyor. Çünkü böyle güzel bir sıfata bütün kötülükleriyle beraber sahip. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam Samiri'yi çağırıyor ve ona haydi defol dedi. Çünkü sana hayatta şöyle demek var, temas yok. Hem sana bir vaid, bir tehdit var ki ona asla hulfedilmeyeceksin. O başını bekleyip durduğun ilahına da bak. Herhalde biz onu yakacağız da yakacağız. Sonra da kül edip onu muhakkak deryaya dökeceğiz diye bu durumda aralarında cereyan etmiş olduğu da ifade edilmektedir. Samiri ile Hz. Musa arasında. Evet, onlar hakikaten cahil bir toplum idi. Kainatın yaratıcısını idrak edemeyen bir toplum idi. Anlamaktan uzak bir toplum idi. Bu kadar ibretler, dersler, Hz. Musa gibi hakikaten ibretli bir peygamber, sabırlı bir peygamber, harika bir peygambere rağmen hala onlar idrak edemeyen, düşünemeyen, müdrik sahibi olmayan, hakikaten kavrayamayan bir topluluk olduklarını yapmış olduklarıyla hakikaten göstermiş oldular. Onunla ilgili böylece tefsirlerde de genişçe onların idrak etmeyen bir kavim olduğunu hadisler ve ayetler ışığında da tefsirlerde genişçe beyan edilmektedir. Burada bazı maddeler sıralanıyor. Mesela sema ve arzın ağlamaması ile ilgili tefsirleri burada 3 maddede fema beket aleyhimus sema vel ard ayetiyle de irtibat kuruluyor. Yani burada mefhumu muhalifiyle kafirlerin ölmesinden dolayı yer ve gök onların üzerinde ağlamaz ama müminlerin ölmesinden dolayı yer ve gök onların üzerinde ağlar. Tefsirde onunla da bir münasebet kuraraktan böyle bir izah durumu yapılmış oluyor. A'raf 148. ayeti kerimede. Evet, 148'i bu şekilde sizlere ifade etmiş olduk. Şimdi gramer olarak tahliline bakacak olursak, min badi ifadesi car ve mecrur olmuş olup ittehazeye müteallıktır. Min huluyhim yine car ve mecrur olmuş olup ecilden hal olmak üzere ona müteallıktır. Eclenin kendisi aynı zamanda mef'ulün bihtir. Ceseden ifadesi ondan bedeldir. Lehu huvarun cümlesi sıfattır. Yani o ceseden, yani o nasıldı? Bağırıyordu. O bağırıyordu. Bir sıfatı olaraktan ifade ediyor. Ceseden mastar-ı evveldir. Ennehu la yukellimuhum ondan sonra mef'uldür. Yara Levvin mef'ulüdür. Sebilen ifadesi mef'ulü sanidir, ikinci mef'ul. Ve yine ittehazuhu cümlesi mahalli olmayan müstenifedir. Kânu ifadesi ise ittehazuhu'daki vav'dan haliye olmuş olmaktadır. Evet, 148. ayet-i kerimede de onların o durumunu, Samiri'nin o heykeli yapması olayını burada nazara vermişti. Yine bağlantılı olduğu içindir ki 149. ayette وَلَمَّا سُقِطَ فِي اَيْدِيهِمْ وَرَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ ضَلُّوا قَالُوا لَاِنْ لَمْ يَرْحَمْنَا رَبُّنَا وَيَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Aynen Hz. Adem'in yapmış olduğu dua gibi bir ifade. Ne zamanki ellerine kırağı düşürüldü, yaptıklarına pişman oldular. O zaman sapıtmış olduklarını gördüler. Yani açık zahir yine bir delil. Yemin olsun ki eğer Rabbimiz bize merhamet etmez ve bizi bağışlamazsa muhakkak biz kötü akibete düşenlerden olacağız. Zarar etmiş, zalim olmuş, husranda olmuş olanlardan olacağız dediler. Yani zarara düştüklerini ve düşeceklerini bu şekilde anlamış oldular. Yani kinaye yoluyla pişman olduklarını bir yandan ifade ederekten buzağı heykelini ilah edinmekle yoldan çıktıklarını şimdilik diyelim artık anlamış oluyorlar. Şayet Rabbimiz Tevrat indirerek bize merhamet etmez ve hatamızı bağışlamazsa elbette husurana, zarara düşen, zarar edenlerden olacağız diye zararlarını bir derece dile getirmiş oldu o kavim. Evet, yani tabii ki Cenab-ı Hakk'ın mağfireti sonsuz. Son nefese kadar affedeceğini Rabbimiz ifade ediyor. Ama Cenab-ı Hak samimiyet istiyor. Onlarda da maalesef o samimiyet görünmüyor. Ayette sukita ifadesi sakata kökünden düşmek manasına, sukut etmek manasına gelmiş oluyor. Bu da bir şeyin yüksek bir yerden alçak bir yere düşmesiyle olur. İnsanın damdan düşmesi ve yaşlılıktan dolayı dik bedenin eğilmesi gibi anlamlara gelmiş oluyor. Yani verilen değerden, bulunduğumuz durumdan elbette ki düşmüş oluruz diyerekten Kur'an-ı Kerim'de ayrıyeten Meryem 25. ayet-i kerimede de bu manada da geçmiş olmaktadır. Ayet-i kerimenin gramer olarak tahliline bakacak olursak fi eydihim burada car olmuş, car ve mecrur oluyor. Aynı zamanda naibi faildir. Ennehum kaddallu mastardır. İki mef'ule geçmektedir. Ra'a kalbiyedir. Onlar o görmüş olmaları, yani gördüklerine o sapıtmış olduklarından dolayı o ellerinde meydana gelmiş olan o hal. Lenekunenne cümlesi ise kasemin cevabıdır. Aynı zamanda kasemin cevabına delalet etmiş olan mahsuf bir şartında cevabı olmuş olmaktadır. Gramer kuralı gereği olaraktan.
Evet, 150. ayet-i kerimede وَلَمَّا رَجَعَ مُوسَى اِلَى قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسِفًا قَالَ بِئْسَ مَا خَلَفْتُمُونِ مِنْ بَعْدِي اَعَجِلْتُمْ اَمْرَ رَبِّكُمْ وَأَلْقَى الْأَلْوَاحَ وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ قَالَ ابْنَ ümme innel kavme sted'afuni ve kâdu yahtulûneni felâ tüşmit biyel a'dâe ve lâ tec'alni ma'al kavmi zalimin. Hadi. Yani fatura Harun'a çıkıyor. Yani onlar günah işliyor, fatura Harun'a çıkıyor. Niye? Bakalım. Musa öfkeli ve üzüntülü olarak kavmine döndüğünde şöyle dedi. Bana arkamdan ne kötü bir halef oldunuz. Rabbinizin emriyle dönüşümü beklemeden acele mi ettiniz? Elindeki levhaları bıraktı ve kardeşi Harun'u başından tutarak kendine doğru çekmeye başladı. Harun, ey anamın oğlu dedi. Yani daha yakınlığı bir derece ifade etmiş oluyor. İnan ki bu kavim, yani bir de annesinin burada merhametini celbettirme manası da mümkün. İnan ki bu kavim beni güçsüz buldu. Az daha beni öldürüyorlardı. Sen de bana böyle yaparak düşmanları sevindirme ve beni bu zalim kavimle bir tutma diyerekten Harun mazeretini dile getirmiş oluyor. Evet, çünkü onu vezir olarak bırakmıştı. Bu kavme bak demişti, hatta uyarıda da bulunmuştu. Buradaki hitap buzağa tapanlara veya Hazreti Harun'la beraber müminlere de olabilir. Çünkü sizi yerime bıraktım manasında. Şimdi eğer buzağıya ise birinci manaya göre benden sonra ne kötü iş yaptınız. Tuttuğunuz buzağı heykeline taptınız. İkinci manaya göre bana ne kötü halef oldunuz, yerime vekil. Buzağı heykeline tapılmasına engel olmadınız. Gerçi öldürecek diyor ama demek ki daha şiddetli mani olmasını istiyor. Rabbinizin emrini terk edip yarım mı bıraktınız? Veya Rabbinizin bana vaat etmiş olduğu 40 günü fazla bulup benim öldüğümü mü sandınız? Yani ben öldükten sonra tekrar sapıklığa mı düşeceksiniz? Ve bazı ümmetlerin peygamberlerinden sonra dinlerini değiştirmeleri gibi siz de din mi değiştirirsiniz? Efendimizin vefatından dolayı, Hazreti Ebu Bekir'in hilafetinden dolayı bazı kavimlerin durumu gibi. Sonra din namına bir hamiyetle öfkesinin şiddeti ve onların halinden fevkalade rahatsızlığı sebebiyle elindeki Tevrat levhalarını kızgınlığından yere attı. Bu manada tefsirlerde rivayet edilir ki bu Kadı Beyzavi'de ki olan tefsirdeki ifade rivayet edilir ki Tevrat 7 levha idi. Hz. Musa elinden Tevrat levhalarını attığında levhalardan 6 tanesi kırıldı. Bunlarda her şeyin ayrıntılı ilmi vardı. Geriye sadece biri kaldı. Onda da öğütler ve hükümler bulunduğu rivayet edilir tefsirlerde.
Yine Hz. Musa'nın kardeşi Harun'u bu şekilde saçından tutup, yani kızgınlığının hatta hakikaten çok olduğunu gösteriyor. Kendisine çekmesi, onun buzağı heykeline tapılması meselesinde kusuru olduğunu tevehhüm etmesinden de. Hz. Harun, Hz. Musa'dan 3 yaş büyüktü. Daha mütehammil, dayanıklı ve yumuşak olduğundan İsrailoğulları tarafından daha çok sevilmekteydi. Yani ister istemez Hz. Musa onların durumuna göre, haline göre ifade etmiş oluyor. Ey anamın oğlu deyişi kendisine karşı daha rikkatli olmasını temin içindi. Çünkü anne baba bir kardeş idiler. Böylece Hz. Harun böyle diyerek Hz. Musa'nın kendisi hakkında görevde kusuru olduğunu vehmetmesini ortadan kaldırıyor. Çünkü hem güçsüzüm, beni de öldüreceklerdi. Yani onlara engel olmak için ben elimden geleni yaptım. Ama onlar bana galip geldiler. Hem beni güçsüz bıraktılar hem de neredeyse beni öldüreceklerdi. Böylece cezalandırarak beni onlardan sayma. Yani onlara kızıyorsun, bir de beni azarlama. İhmalim olduğunu söyleyerek bu şekilde düşmanları sevindirme. Yani ne yapmış oluyor? Cezayı adeta tabiri caizse ikisi arasında paylaştırmakla böylece onları sevindirme manası da buradan bir derece çıkmış oluyor. Esifen esef manasına, teessüf etme manasına, üzüntü ve öfke manasını da ifade etmiş oluyor. Diğer bir ifadeyle kalpteki kanın intikam duygusunu harekete geçirmesi. Bu duygu eğer kişinin altında bulunan bir kişiye karşı olduğunda yayılır, ne olur? Öfke olur. Eğer bu kişi kendinin üstünde biri ise o zaman da büzülür. Üzüntü olmuş olur. Burada da bu esefi ifade ediyor. İbn Abbas'a üzüntü ve öfke nedir diye sorulduğunda şöyle diyor. Kaynakları birdir ama isimleri farklıdır. Eğer bir kişi kendisine gücü yeten biri ile sürtüşürse ona karşı öfke veya öfke halini gösterir. Bir kişi de gücünün yetmediği bir kişiyle sürtüşerek olursa üzüntü ve aşırı üzüntü halini göstermiş olur. Bu açıdan mesela şair şöyle der. Her üzüntü kardeşinin üzüntüsü, öfkenin kardeşidir şeklinde ifade edilmiş olur. Evet, yani tabiri caizse hıncını biraz da Hazreti Musa Harun'dan, kardeşi Harun'dan da çıkarmış olmaktadır. Evet, bu ayetin 150. ayetin gramer tahliline gadbane esifa, bu Musa'dan hal olmuş oluyor. Yani her ikini, hem üzüntü halini hem gadap halini ifade etmiş oluyor. Bir isama fiili mazidir. Ma ismi mevsul ve faildir. Yani ismi mevsulde ellezi gibi, ma gibi sıla cümlesi olmuş oluyor. Sıla ve mevsul manası ifade etmiş oluyor. Aynı zamanda mahsuf olan bir zemmede has kılınmış oluyor ki hilafetekum. Yani ben sizi ne yapmıştım? Geriye halife olarak bırakmıştım. Yerime bırakmıştım, vekil naip bırakmıştım ama siz ne hale getirdiniz? Aceltüm cümlesi müstenifedir. Yecurruhu cümlesi ise ahaze failinden haldir. Ümme ifadesi muzafun ileyhtir. Aynı zamanda Elife dönüşmüş olan ya-i mütekellimden önceki mukadder olan kesre ile de mecrur olmuş olmaktadır. Sonra o da mahsuf olmuş oluyor. Daha sonra da. Yani dönüşmeden sonra. Fela tüşmit ifadesi ki ayet-i kerimede Hazreti Musa fela tüşmit biyel a'da. Yani böylece sen bana bunu yapıyorsun ama düşmanlarımı da sevindirmiş oluyorsun. Bu da aynı zamanda mahalli olmayan nidanın cevabına matuf olmuş olmaktadır. Gramer kuralı gereği olaraktan. Evet, 151. ayet-i kerimede Kâle rabbiğfirli ve li ahi ve edkhilnâ fî rahmetike ve ente erhamur rahim. Evet, en sonu iltica edilecek elbette ki Allah'tır. Musa dedi ki ey Rabbim, artık Musa'nın da çünkü yapacağı bir şey yok. Beni ve kardeşimi bağışla. Bizi rahmetinin içine al. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Burada buna benzer ayetler çok geçer. Erhamur Rahimin. Daha önce de bir nebze ifade ettim, önemli olduğu içindir ki, yani haşa Allah'ın dışında başka merhametler var da Allah'ın onlarla bir kıyaslaması değildir. Allah'ın kendi sıfatları içerisinde en zirvede olduğunu, en merhametli olduğunu ifade sadedinde bu beyan olmuştur. Yoksa haşa başka merhametler var da Allah onların içerisinde bir kıyas manasında değildir. Burada Hazreti Musa, ya Rabbi kardeşime yaptığımdan dolayı beni bağışla. Yani direktmen ondan hesap sorması, onlara engel olmada ihmali varsa kardeşimi de bağışla. Yani ben yanlış yapmışsam beni, kardeşimin ihmali varsa onu. Hazreti Musa kardeşini razı etmek ve ona yaptığıyla başkalarının sevinmesini önlemek için kendisiyle beraber duaya kardeşini de katmış oluyor. Ve böylece güzel bir nükte olmuş oluyor. Yine sen bize, bizim kendimize merhamet etmemizden çok daha fazla bize sensin ya Rabbi merhamet eden diye Hz. Musa bunu ifade etmiş oluyor. Burada ayetlerin genel olaraktan kelime tahlilini vermiş oldum. Yine aynı şekilde Kur'an'ın şakirdi ise Bediüzzaman Hazretleri buna işaret sadedinde 27. lem'ada Kur'an'ın şakirdi ise semavat ve arzdaki umum salih ibadı kulları kendine kardeş telakki eder. Gayet samimi bir surette onlara dua eder. Hazreti Musa da onu kardeşi bilip ona dua etti. Müminlerin birbiri hakkında dualarının yer almış olduğu ayetler Bakara, Ali İmran, Araf, Nemil, İbrahim ve Nuh surelerindedir. Yani böylece mümin kardeşine dua etmelidir. Hazreti Musa'nın kardeşi Harun'a dua ettiği gibi.
Yine bununla ilgili olaraktan Bediüzzaman Hazretleri ve onların Halik Rahim'inin rahmetinden daha ileri şefkatini sürme. Yani Cenab-ı Hakk'ın rahmetine müracaat et. Bu 32. sözde belirtiyor. Bununla ilgili Araf, Yusuf, Enbiya ve Müminin suresinde de ayet-i kerimeler vardır. Ki demin de bunu ifade etmiş idim. Evet, Hz. Musa böylece kardeşine Allah'tan mağfiret, af kendisiyle beraber dilemiş olmasıyla bu noktada uygun olan hali belirtmiş oluyor Hz. Musa. Kardeşini de duasına bu şekilde almış olmaktadır. Evet, tabii ki birçok başka ayetlerde de bu manada var. Keşfül Hakaik'te de bu şekilde bir derece Tur'a gittikten sonra bu olay olmuş oluyor. Buzağıya onların ilk icadı değil ki onlara da değinmiştim. Geldikten sonraki durumu görüyor ve hakikaten dayanılamayacak bir hal almış oluyor. Çünkü ne gibi durumda bıraktı ve onları ne gibi bir halde tekrar bulmuş oldu. Onu biraz daha meal tefsir olaraktan ifade etmiş oluyor Keşfül Hakaik. Elbette ki en doğrusunu bilen elbette ki Allah'tır. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.